20. yüzyılın sonlarında Güneydoğu Türkiye'de olağanüstü bir keşif yapıldı. Bu keşif Şanlıurfalı bir çiftçi tarafından yapıldı. Tarlasını sürerken bulduğu oymalı taşı alıp müzeye götürüyor. O zamanki müze müdürü ilgilenmiyor. Bunların kireç taşı olduğunu söylüyor. Daha sonraki yıllarda Alman arkeologlar bu taşları görüyor ve keşif başlıyor. Sütunlar ortaya çıkarılıyor. Bunlar hayvan resimleri ve soyut sembollerle özenle şekillendirilmiş ve oyulmuşlardı. Bu keşfi bu kadar olağanüstü kılan şey yaşıydı. Günümüzden 11.500 yıl öncesine dayanıyor. Stonehenge'den 6.000 yıl ve Mısır piramitlerinden de 9.000 yıl daha eskidir. Bu keşif arkeoloji camiasında şok yarattı. Tarih öncesi döneme dair geleneksel anlayışa meydan okudu. O zamana kadar o dönemin insanların basit avcı toplayıcılar olduğuna inanılıyordu. Avcı toplayıcıların bir yapı inşa etmiş olması daha önce o dönemlere ait kabul edilen şeylerin yanlış olduğunu ortaya çıkardı. Ama Göbeklitepe onların yeteneklerinin inkar edilemez bir kanıtı oldu. Kimsenin mümkün olduğunu hayal etmediği bir sosyal organizasyon ve teknolojik beceri seviyesine işaret ediyordu. Göbeklitepe'de 2023 yılında yapılan kazılarda önemli bulgular elde edildi. Kültür Bakanlığı'nın açıklamasına göre çeşitli insan ve hayvan heykellerine ulaşıldı. Kireç taşından yapılmış ve gerçek boyutlu olan bir yaban domuzu heykeli bulundu. Yüzeylerinde aslanlar, tilkiler, yaban domuzları, yılanlar ve kuşlar dahil olmak üzere hayvan kabartmaları, oyulmuş sütunlar zaten ilk kazılarda ortaya çıkarılmıştı. Bu oymalardaki ayrıntı seviyesi dikkat çekicidir ve hayvan anatomisi ve davranışları hakkında derin bir anlayışa işaret etmektedir. Bazı araştırmacılar bu hayvanların Göbeklitepe halkı için sembolik bir anlam taşıdığına inanıyor. Hayvanlara ek olarak sütunlara oyulmuş, anlamı bugün hala bir gizem olan soyut semboller de var. Göbeklitepe halkı avcı toplayıcı mıydı yoksa tarıma başlamışlar mıydı sorusu çokça tartışıldı. Bu yapıları kimin inşa ettiği ve nasıl başardıkları konusunda da yine birçok tartışma oldu. Hakim teori Göbeklitepe'nin avcı toplayıcılar tarafından inşa edildiğidir. Bulunan mayalanmış tahıl kalıntıları ve buğday tohumları tarımın bilinçli bir şekilde yapıldığını gösteriyor. Göbeklitepe birçok açıdan yenilikler, değişimler getirirken en önemli anlamı kent ile tapınak ilişkisini geçersiz kılmasıdır.
Burada küçük toplulukların bir araya gelerek tapınaklar, inanç yerleri kurdukları görülmektedir. Bu da avcı toplayıcı dönem insanlarının yaşamının sanıldığı kadar basit olmadığının göstergesidir. Göbeklitepe bir yerleşim yeri değildir. Herhangi bir konut yapısına rastlanmamıştır. Kazılarda büyük sayılara ulaşan hayvan kemikleri bulunmuştur. Bu durum Göbeklitepe'de çok fazla et tüketildiğini göstermektedir. Tartışma devam ediyor ancak açık olan şu ki Göbeklitepe inşa edenleri ister avcı toplayıcı ister ilk çiftçiler olsun insan sosyal gelişiminde önemli bir adımı temsil ediyor. UNESCO tarafından 2011'de Dünya Mirası geçici listesine, 2018'de ise kalıcı listeye alınmıştır. Anadolu yaklaşık 50 uygarlığın, 200 kültürün yurdu olma niteliğini taşıyan çok zengin bir topraktır. Göbeklitepe'nin de buna eklenmesi Anadolu tarihini daha da zenginleştirmiştir. Öyle görünüyor ki bize kadim toplumlarla ilgili daha çok şey anlatacaktır. Göbeklitepe'nin varlığı erken insan uygarlığına dair anlayışımızı yeniden düşünmeye zorluyor. Tarımın ortaya çıkmasından önce bile insanların olağanüstü mühendislik ve sosyal organizasyon becerilerine sahip olduğunu gösteriyor. Din ve ritüelin insan kültürü ve toplumunun gelişiminde çok önemli bir rol oynadığını öne sürüyor. Göbeklitepe atalarımızın yaratıcılığının ve zekasının bir kanıtıdır ve geçmişimiz hakkında öğrenebileceğimiz çok şey olduğunun bir hatırlatıcısıdır.